Yavaş yavaş yavaş. Oo. Bu ne lan? Paralara bak. Kardeş kardeş köşeyi döndük. Köşeyi döndük. Bu ne? Oha. Çalışıyormuş lan saat. Vallahi. Bu ne?
Harika. Parfüm.
Orijinal parfüm. Victoria's Secret yazıyor lan bu.
Bu da orijinal mi bilmiyorum.
Abi koy poşete bunları. Bunları sakın ucuz verme ha.
Kokusuna bir bak bakalım nasıl.
Oo.
Harika. Bu ne?
Bu ne lan? Hafıza kartı gözüküyor içinde. Evet.
Hafıza kartı mı?
Evet. Elektronik sigara mı?
Nasıl bir şey lan? Enteresan.
Al sana gizli kamera da var burada.
Gizli kamera mı?
Evet.
Harbi kamerası var. Ne lan bu?
Bunlar ne? Ha bu power bank. Bu da power bank.
Ne olabilir?
Ne bileyim. Araştır bak. Bak bu da orijinalmiş ha. Yani ucuz olandan değil. Bak o bu.
Bu doldurmalı mı?
Gel. He. Lan hepsini doldurmalı.
Yok canım, şunlar dolmuyor.
Kim diyor onu?
Bunları adam dolduruyorlar da işte bunlar gibi değil.
Bu şeyler. Zippolar.
Zippolar iyi.
Zippolar kaça gider öyle? Her biri.
Bilmiyorum.
Bu neymiş? Parfüm. Aa. Şarj aletiyle birlikte atmışlar lan bunu. Oo, saate bak.
Şunlar, bu ikisi mi sadece doldurmalı dedin abi? Bunları ayrı şey yapayım.
Evet evet ikisi.
Bir tane eleman var, bunlardan topluyor çünkü.
Bu ne lan? Ejderha mı?
Evet.
Saatlere bak ya.
Ejderhanın kuyruğunun bir kısmı kopmuş.
Bu ne? Değişik bir şeye benziyor, bakmayalım. Onu bunu boş ver de bunlar çok önemli. Bunlar ne? Oha, Osmanlı mı lan bu? Aa, eski 100.000 lira. Hatırlıyor musun bunu?
Hatırlıyorum.
Benim ilkokulda vardı.
Mavileri de 250'likleri de hatırlıyorum.
Benim ilkokulda ben bunu hatırlamıyorum mesela bak. Gençliğimde yoktu bu benim.
Ben de hatırlamıyorum.
Tamam ben 40 yaşındayım.
Bu ne abi?
Benim gençliğimde yoktu.
Arap parası mı bu da?
Bu ne? Türkiye Cumhuriyeti 100 lira. 100 Türk lirası. Oha. Ne kadar da kibar yapmışlar. Küçücük değil mi?
Bu? Rus herhalde.
Oha. 250 bin. Zengin olduk.
Bu da Rus.
Kardeşim yabancılar boş ver. Bizimkiler önemli ya. Bizimkiler güzel paralarmış ya.
Bunlar Rus parası.
Central Bank of Irak. Bu Irak'mış lan.
Şimdi biz paraları nerede harcayabiliriz?
Ne bileyim abi. Al.
Bu ne abi?
Oha, Osmanlı Arapça yazıyor lan. Şş. Yemin ederim bu ne? Irak'mış lan. <laughs> Arapça yazıyoruz dediğimiz şeye bak. O İran parası ne yapacaksın oğlum ya?
Bu da Rusça gibi bir şey yazıyor.
Rusça ise 2000 hem de. 2000 ruble.
Rus yazısı var. Belki para ediyordur Ruslarda.
Vallahi bilmiyorum da. Bu Abdülhamit mi lan bu?
Olabilir. Türkiye Cumhuriyeti. 1000 Türk lirası diyor.
500 Türk lirası. Al 500 lira de var. Atamız var üstünde gene bak. Lan Allah'tan ata var üstünde ha. Bu ne lan? Yer yarıya bölünmüş. Tüh.
Bir yarısı da burada.
O Atatürk'ü al yerden.
Bu kaç abi, ben bunu hiç görmedim ha.
500. 500 Türk lirası. Amına koyayım, insan bir üzerinde tarih yazar ya. Ne zaman çıkar diye değil mi? Veya çıkmış diye.
Kim koyuyor ki bu tarihleri?
Bunları ne yapalım lan? Pazara götür. Pazarda sat abi, boş. Şimdi internete koysak internette millet koyuyor, yok tanesi 100.000 TL, yok bilmem ne kadar. Atayım mı içine böyle?
At gitsin.
Ama orada elini uçurmasınlar ha.